Hazreti Peygamber'in ashabı bir gün, "Ya Resulallah, cemaat çoğaldı, vaaz ettiğinde yüzünü göremiyoruz" dediler. Bu yüzden bir minber inşa edildi. Daha önce Hazreti Peygamber'in dayanıp vaaz ettiği Hannane kütüğü akıl sahipleri gibi ağlayıp inlemeye başladı. Sahabe-i kiram, Hazreti Peygamber'in ayrılığının acısına dayanamayan kütüğün inleme ve ağlamasını işittiler. Allah'ın Resulü, "Ey kütük" dedi, "ne istiyorsun? Bana dayanıyordun, şimdi beni bıraktın" diye cevap verdi kütük. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Dilersen seni yemişlerle dolu bir hurma fidanı yapalım. Yahut Allahü Teala seni ahirette bir servi yapsın. Ebediyen yeni ve taze kal." Hannane, "Baki olanı isterim" dedi. Hazreti Peygamber, kıyamet günü insanlar gibi dirilmesi için o ağacı yere gömdü.